Herkese merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, hoş geldiniz. Şöyle sardım, hepinize hoş geldiniz tekrardan. Neredeyse yüzde doksanımızın pütürcüklü cilt sorunuyla baş başa kalıyoruz ve genellikle karma ve yağlı ciltlerin bir problemi bu. Ve asitli olmayacak bir şekilde ilk yaptığınızda aynı anda bu görünümü ortadan kaldıracak, herkesin uygulayabileceği birazcık komplike olan ama bir o kadar da basit, hiç uğraşmanız gerekmeyen ve çok az miktarlarda yapacağımız maskemize hemen geçiyorum o zaman arkadaşlar. Bana destek olmak için videoya like bırakırsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Aklınıza ne takılıyorsa aşamalarla, videoyla alakalı her şeyi de sorabilirsiniz. Bu kadar güzel videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı, bildirimlere o tuşuna basarak iki tane tik konuşamadım. Tik tik atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse maskemize geçelim. Elime çay kaşığımı aldım. Sadece çay kaşığı ölçekleriyle yapacağız. Ben hepsinden birer ölçek alacağım. Fakat sadece şurama uygulamak istiyorum. Benim buralarımda daha fazla o portakal kabuğu görünümü var. Ama siz diyorsanız ki benim alnımda da o görüntü var, o zaman bir yerine her şeyden ikişer kaşık koyacaksınız. İlk olarak mısır nişastası koyacağız arkadaşlar. Mısır nişastası özellikle dinlendirici, yatıştırıcı bir özelliğe sahip. Cildi yormadan cilt yüzeyindeki yorgunluğu olabildiğince en aza indiriyor. Bir çay kaşığı alıyorum. Şöyle üstü silik olacak şekilde koydum. Sırada ise süt tozu var arkadaşlar. Aktarlardan sadece bir liralık süt tozu alın. Süt koymanızı pek tavsiye etmiyorum. Süt tozu çok daha iyi oluyor. Bir çay kaşığı süt tozu aldım. İlave ettim. Ve içerisine bir çay kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Ciddi derecede cildi hem sıkılaştırıyor hem de tüm pütürtüleri alıyor. Ve sığır jelatini koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir güzel karıştırıyorum bunları. Daha sonra da bunun içerisine su koymak yerine gül suyu koyacağım. Gül suyunu ise bir tatlı kaşığı ilave edeceğim. Tatlı kaşığıma koyuyorum. İlave ettim. Bunları bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika boyunca karıştırıyorum durmadan. İyice karıştırdıktan sonra da arkadaşlar sadece on saniye mikrodalgada çevireceğim, geleceğim, yüzüme uygulayacağım. Çok fazla ısıtmayın benmari usulü arkadaşlar. Maksimum bir dakika ısıtın. Isıtarak şöyle karıştırın benmari usulüyle. Çok fazla ısıtırsanız çok katılaşıyor ve yüzü sürerken zorlaşıyor. on saniye ısıttım. Şöyle bir güzel hemen hızlıca bir daha karıştırıyorum. Şöyle yüzüme uyguluyorum arkadaşlar. Bir güzel sürüyorum. Benim genelde buralarımda daha fazla yağlanmadan dolayı o portakal kabuğu görüntüsü böyle çıkıyor gibi oluyor. Onun için sadece buralarımı uyguluyorum. Şöyle bol bol arkadaşlar iki yanağıma da burun kenarlarıma kadar uyguladım. Dediğim gibi istiyorsanız her yerinizi uygulayabilirsiniz. Onun için de tüm Çarpı iki yaparak koyacaksınız. İlk kullanımda hemen zaten gözle görülür bir fark göreceksiniz. Gördüğünüz için de sürekli kullanmak isteyeceksiniz. Bunu her gün yapabilirsiniz. İhtiyacı olan tüm arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa da çekinmeden yorum kısmına sorun. Yüzümde otuz dakika yerine kırk beş dakika tutuyorum bu maskeyi. Daha verimli oluyor. O zaman kırk beş dakikamız geçsin. Ve geldim arkadaşlar. Öncelikle bunu yapıyoruz ya. Hiç aklınıza böyle ağda gibi çekecek, tüylerimizi kopartacak, çıkartacak, kıpkırmızı edecek gibi gelmesin. Öyle bir şey asla olmuyor benim yaptığım maskede. Yüzümden bakın. Zaten yumuşacık. Kendi kendine geliyor. Kalan artıkları da arkadaşlar şöyle yüzümüzü bir güzel duruluyoruz. Bana destek olmak için videoya bir like kondurursanız ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Birçok arkadaşımıza ulaşalım, bu derdi yaşayan birçok kişiyi kurtaralım. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlere basarak böyle çana tik tik atarak da yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yararlı videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın diliyorum.